Merhaba değerli izleyiciler. Doğanın ve sanatın binbir güzelliklerini kumaşlara yansıtan Emek Ağacı programı başlıyor. Hepiniz ekran başına hoş geldiniz. Efendim bu programdaki konuklarımız Bağcılar Halk Eğitim Merkezi'ndeki usta öğreticilerimiz. Öncelikle kendilerini tanıyalım. Efendim Hülya Ün Hanım, Alüminyum Folyo usta öğreticisi. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhabalar.
1970 Eskişehir doğumluyum.
Evet.
Bir çocuk annesiyim.
Allah bağışlasın.
Sağ olun, teşekkür ederim. 6 sene İSMEK'te öğrencilik hayatından sonra 2 senedir Halk Eğitim Bağcılar Halk Eğitim Merkezi'nde usta öğreticilik yapmaktayım.
Evet.
Alüminyum kabartma folyo üzerine branşımız.
Çok güzel. Şimdi de bir örneğini sergileyeceksiniz izleyicilerimiz için.
Evet.
Peki de bizi programımıza gönderip bu güzel sanatları izleyicilerimizle paylaşma fırsatını verdikleri için. Efendim isterseniz hemen çalışmalarımıza değinelim. İzleyicilerimiz de merak ediyorlar. Ben alüminyum folyo ile biraz ilgilenmek istiyorum şimdi. Biraz kısaca bilgi verir misiniz? Alüminyum folyo ne oluyor?
Tabii ki.
Nasıl oluyor? Malzemeleri nelerdir?
Alüminyum folyo bu evde kullandığımız ince, işte sandviç sardığımız folyolardan değil, yaklaşık 0,10 ile 0,15 mikron kalınlığında, milimetre kalınlığında bir folyodan takribi.
Evet.
Altın rengi, gümüş rengi ve bir de bunun yanında gerçek bakır, pirinç, gümüşten de çalışabiliriz.
Hı hı.
Gerekli olan malzemelerimiz evde çocuklarımızın kullandığı pergelimizin iğne ucu, B kalemlerimiz, yani yumuşak kalem olarak nitelendiriyoruz.
Hı hı.
Daktilo silgisi, eskilerde daktilo sık kullanıyorduk. Arkası fırçalı daktilo silgisi. Bitmiş tükenmezimiz ya da bitmiş tükenmezimiz yoksa haş kalemi ve bir de anneannelerimizin eski yerlere serdiği yer muşambası, havlu.
Evet. Olabilir. Soba kenarında korumak için kullanılan.
Evet, evet. Ve bir de havlu, bütün malzememiz bundan ibaret olup gerisi el emeği göz nuruyla yapılan bir iştir.
O zaman bir de cetvelimiz var sanırım ölçmek için.
Evet, cetvelimiz ölçmekten ziyade kırışık olan folyomuzu ütülemek amaçlı kullanıyoruz.
Ölçümde kullanılan. Düzeltme.
Mesela biz daha önce hafif şuraya kırıştıralım. Böyle bir kırışık folyo mümkün olduğunca düzgün bir şekilde olması lazım folyomuzun çalışması için.
Evet.
Bunu cetvel yardımıyla şu şekilde düzeltip ütüleme işlemimizi yapıyoruz.
Evet.
Yani anladığım kadarıyla alüminyum folyo dışındaki tüm malzemelerimiz evimizde bulunan malzemeler temin edebiliriz.
Evet, yani o çok böyle ekstra bir malzeme gerekmiyor.
Maliyetli bir şey yok.
Bize gerisi.
Peki folyoyu nereden bulabilirler bu folyoları izleyicilerimiz?
Folyoyu şimdi folyonun kalınlığı ve bu takırdaması bizim için önemli. Yaklaşık Karaköy civarında satılıyor ya da bazı marketlerimizde küçük kırtasiyecilerimizde de satılıyor ama iyi bir folyo mümkün olduğunca takırdamaması lazım. Şu takırdama sesi çıkmaması lazım ve kalınlığı ortalama 0,15 mikron olması bizim için yeterli.
Yeterli. Peki. O zaman izleyicilerimiz bu alüminyum folyo çalışması yapacağım diye vurgulaması gerekiyor mu bunu alırken?
Mutlaka mutlaka, çünkü çok milimetresi farklı ebat ölçülerde folyolarımız var.
Ölçümler var.
Kaplama folyosu olarak nitelendiriyoruz. Bunlar 0,5 mikron olabiliyor.
Hı hı.
Bunları kaplama amaçlı kullanıyoruz. Evde kullandığımız çok daha inceleri ya da bunların daha daha kalınları var.
Evet.
Onlar işte saç kapama olarak kullanılıyor.
Evet.
Elde el işi yapmak için 0,15 mikron kalınlığında dememiz bizim için yeterli.
Peki. Bunu da vurgulamış olalım izleyicilerimiz için eğer alüminyum folyo çalışmak isterlerse. Şimdi Hülya Hanım'ın çalışması biraz daha uğraştırıcı gibi geliyor bana.
Hı hı.
Daha uzun zaman isteyecek gibi geliyor.
Hı hı.
O yüzden Hülya Hanım'la çalışmak istiyorum. Çalışmaya başlamak istiyorum. Hülya Hanım, ilk olarak alüminyum folyo nasıl başlıyor? Başlayalım isterseniz, izleyicilerimiz de merak ediyorlardır. Neyle başlayacağız?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Daha önce çıkardığımız kalıbı yağlı kağıdın üzerinden aynen modelin üzerinden giderek folyomuza aksettiriyoruz.
Evet.
Bunun haricinde zemin çalışması dediğimiz bir çalışmamız var.
Yani önce deseni yansıtıyoruz folyoya.
Evet, ilk önce direkt desenin üzerinden geçerek folyomuza şu şekilde naklediyoruz.
Hafif bir kabarıklık veriyor.
Hayır, kabarıklığı daha verimli. Sadece kontrol olarak yerlerimizi belli ediyoruz.
Tamam.
Ondan sonra daktilo pergelimizin iğne ucunu alaraktan yaklaşık santimetre kareyi 300-400 darbe vurarak, bu tabii ki çok bastırmayacağız, çok şiddetli olmayacak. Ben öğrencilerime şunu söylüyorum: folyoyu ne kadar çok severseniz folyo da sizi o kadar sever. Yani çok şiddetli bunu yaparsanız size de geri dönüşümü şiddetli olur. Buradaki amacımız folyoyu delmek değil, sadece zemini yapmakta. Santimetre kareyi önemli olan eşit aralıklarda eşit darbeler vurarak fazla delmeden şu zemin çalışmamızı yapıyoruz.
Peki bunu ayarlamak zor değil mi? Biraz zaman mı gerekli, tecrübe mi gerekli? Yani eşit aralıklarla diyorsunuz çünkü. Hani bunu ayarlamak kolay mı?
Şimdi onu yapa yapa, göz göre göre ilerleyen zamanlarda mutlaka tecrübe sahibi oluyorlar.
Değil mi? Deneyimle olacak bir şey.
Tabii ilk yaptıkları işlerde hoşlarına gitmiyor öğrencilerimiz ama ilerleyen zamanlarda bunu mutlaka tutturuyorlar. Şöyle söyleyeyim, mesela bu 1 santimetre kareye 50 darbe vurur, diğer tarafa 100 tane vurursa burada homojen bir dağılım olmadığı için göze de hoş hitap etmez.
Evet.
Önemli olan eşit aralıklarda sık, delmeden ortalama bir zemin çalışması yapabilmekte.
Yani bu işin asıl zorluğu acaba bu mu?
Her etabı ayrı bir emek, ayrı bir şey istiyor.
<laughs> Ayrı zorluk.
Yani bunlar basamağın ilk şeyi. Yani basamaklarımız her seferinde artıyor. Zeminimizi bu şekilde bitirdikten sonra havlumuzu iki kat alıyoruz. Evde kullandığımız normal desenli olmayan havlumuzu alıyoruz.
Evet.
Yumuşak kalemimizle <clears throat> şuradan mesela helezon bir şeklimizi yapalım. Çok bastırmadan hafif hafif üzerinden giderek desenimizi ortaya çıkarıyoruz. Bitmiş
Şimdi şunu merak ettim Hülya Hanım. Az önce bir vuruş tekniği uyguladınız ya, onun üzerinde mi şu an bunu yapıyorsunuz?
Hayır, o desen haricindeki zemini tıktıklamayla kapatıyoruz.
Ha, boş kalan yerler. Ha, anladım. Tamam.
Şu anda desenimizin kabartma işleminde yumuşak kalemle desenimizin üzerinden gidip istediğimiz kabartım boyutuna getirdikten sonra sert kalemle tam ortasından atışımızı yapıyoruz.
Tamam. Hı hı. Nasıl oluyor bu tam ortasından atış? Nasıl bir şey?
<laughs> O zamanla olacaktı. Desenin tam ortasından, ondan sonra ön kısmını çevirip havlumuzu itiyoruz kenara. Kenarlarından evet indirme işlemimizi yapıyoruz ki burası mürekkebi daha iyi alsın ve hatlarımız daha ortaya çıksın diye.
Bir kontör mü geçiyoruz? Hmm.
Öteki türlü havada kalır, desen hoş olmaz.
Hı hı.
Mesela önce şuradan bir yaprak kabartalım isterseniz. Yaprağımızın tam orta kısmından damar yerimizi belli ettik.
Tamam.
Çeviriyoruz. Hafif sağından ve solundan biraz kabartma işlemimizi yapıyoruz. Daha sonra sert kalemimizle damarlarını belli ediyoruz.
Bu yalnız bitmiş mürekkep kalemi dediniz değil mi?
Evet, kullanmadığımız, evde atacağımız bitmiş tükenmezlerimiz.
Yani yazmayacak. Hı hı.
Yazmaması çok önemli.
Evet, buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet. Daha sonra yaprağımızın sağ tarafından hafif hareketlendirmek amaçlı ufak bir atış yapıyorum. Havlumu alıyorum. Asla indirmelerimiz havlu üzerinde olmuyor.
Olmayacak. Hı hı.
Daha sonra muşambamızda indirme işlemimizi yapıyoruz. Evet, yaprağımız hazırdır.
Evet, ilginç. Çok kolay oluyormuş. Yani tahmin ettiğim kadar zor değil. Ya da şu an sadece böyle küçük küçük örnekler verdiğiniz için mi gözüme kolay geldi bilemeyeceğim. Tabii sizin elinizde yatkın. Kaç yıldır folyo yapıyorsunuz?
8 senedir.
8 yıldır. Oldukça zaman ayırmışsınız folyo çalışmasına. Belli oluyor ama çalışmalarınız çok güzel. Peki bu altına çalıştığınız naylonu bulamazsalar yerini dolduracak başka bir malzeme söyleyebilir miyiz?
Pek yerine dolduracak şey yok. Daha çok bazen nalburiler Şey veriyorlar, mineflo tarzı veriyorlar.
Hı hı.
Onlar çok yumuşak olduğu için çökme yapıyor.
Yani minefle bile olmuyor.
Olmuyor çünkü tık tıklamamızda ortalama bir sertlik çok önemli. Eğer minefloda yaparsak tıktığımız çok
Evet.